Ah, oh, ah. Bırak şunu seni inek.
Ben senden daha değerliyim.
Hayır, sen daha kusurlusun. Bu benim. Ah. <laughs> Bu okulun en popüleriyle biraz selfie yapalım. Okul kraliçesi. Evet, en popüler benim. Sen değil. <laughs> Tek ben. <laughs> Ah, tacım nerede? Sanırım inekte.
<laughs> Benim olacağını söylemiştim. Selamlar formüllerin ve bilginin kraliçesi.
Hey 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 hey.
Ah, pekala, oyun bitti.
İşte bu.
İyi şanslar.
Hı. Ona Kral Arthur'un kılıcını ver. <laughs> Bunu mu istiyorsun? Dene bakalım.
Çoktan aldım.
Bitirin işini.
Devam et.
Abonelerimiz sizi ezecek.
Kızlar durun, alayım onu.
Aa, hayır.
Hayır.
Oo.
Okul kraliçesi seçilene kadar burada kalacak. Oh, boşuna deneme, taç iyi korunuyor.
Oh, oh.
Oh. Şimdi herkes sınıfına.
Birazdan gideriz.
Hemen dedim.
Göreceksin benim olacak.
O oyunu çoktan kaybettin sen.
Hangi oyun?
Herhangi bir oyun. <laughs> Hala burada mısınız?
Oh.
Oh. Ne yazık ki okulun kraliçesi ben olamıyorum.
Size yeni projemi tanıtmak istiyorum.
Falan falan filan. İnekçe bir şeyler işte. Sıkıcı ve anlaşılmıyor.
Bu bir poke topu.
Vay.
Bu bir ses bombası mı? <laughs>
Ha.
Peki nasıl çalışıyor?
Göreceksiniz. Pikachu, seni seçiyorum. Ah. Pika pika, Pikachu.
Aa. Wow. Gerçekten bir Pokemon.
Ama bu çok şirin.
Çok yumuşak ve kibar.
Iı, bu berbat.
Ama önemli olan yiyeceğin bitmemesi. Aksi halde... Uh, Pika, Pikachu.
Ha?
Saklanın.
Ah. Hmm.
Son umudumuz.
Oh, oh, hmm.
Hadi, hadi bakalım. Pika, Pika, Pikachu.
Hmm, ilginç ama tehlikeli. Ve
Oh, peki.
sıra bende. <laughs> Ve benim projem benim. <laughs> Telefonlarınızı çıkarıp foto çekin.
Ha? Hoşuma gitmedi.
Ve sen biraz ah, modaya uygun değilsin. <laughs> İşte bu daha iyi.
Aa, aa,
<laughs> Şimdi TikTok'a kaydedin.
ha?
<laughs> Hepiniz dedim.
Ha? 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 Ha?
Ha. <gasps> Oh, neydi o? Telefonumun nesi var? <gasps>
Teşekkürler. Sana bir çikolata borcum var.
Güzel, yani şey çok kötü. Yapacak bir şey yok. Cindy otur F. Ee, ne? Neden? Çünkü projeni hiç görmedik. Neyse ki Alexa sonuç olarak aldı.
İşte bu.
Poke topunla ne işler çeviriyorsun?
Ee, kontrol edelim mi?
Hmm.
<laughs>
Şimdi benim olacaksın. <laughs> Oo. Ah öyle mi? Pekala. Oo. Bu kadar yeter. Hadi ama. Oo, üzgünüm. Ah, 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 ah. Ha? Hayır. Bunu sen istedin. Oh. Ha? Nasıl olur? Sanırım biri geliyor. Geri döneceğim.
Ha. <laughs> Şimdi seni açacağız. <laughs> Oh. <laughs> Gücü artıralım.
Oo, oo, oo.
Oo, sanırım gitme zamanı ama işimiz bitmedi.
Hmm, size tacın iyi korunduğunu söylemiştim. Ha? Aha, evet, bu harika. Cindy'nin makyaj dükkanı açıldı. İlk müşteriye ihtiyaç var. Hı? Hmm. Hey sen, buraya gel. Seni güzelleştireceğiz. <laughs>
Ee, ama ben böyle iyiyim.
Çok komiksin. <laughs> Ah, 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 ah.
Of.
E, sıra nerede?
Burada.
Ha? Bu banyo için mi?
Hayır, Cindy'den makyaj.
Bir saattir burada duruyoruz.
Sihir yapıyor.
Vay.
Aslında sihir bilim değildir ama kimya. Hı?
Tamam, daha ne kadar var?
Ha? Pekala, size sihir göstereyim. <laughs> Vay. Oo. <laughs> Ah, vay. Bir deneyelim. <laughs> Oo. Oh, daha iyiydi. <laughs> Oo. Uzun sürmedi ama olacak. Hey, ne haber?
Sıkıldık.
Hadi ama. Öf, bir kez daha.
Bende de bir şey var. Ha?
Parfüm mü? Yani? Aa! Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı.
Vay, gerçek sihir.
Ha?
Biraz alabilir miyim?
Ha?
Elbette alabilirsin.
Orada neler oluyor?
Dikkatini dağıtma.
Ha ha.
Aa!
Bu imkansız bir şey.
Vay, harikayım ya.
Oo.
Hayır, bu sadece bilim.
<laughs>
Aha, ne lazım biliyorum.
Vay, mükemmel.
<laughs>
Bana da ver, bana da. Oh, oh. Üzgünüm, bugünlük bitti. Oh, oh. Niye böyle ya?
İyi ceket değil mi?
Oh.
Hmm. Hmm.
Cindy berbatsın.
İnek bizi bir dakikada güzelleştirdi. <laughs> Sen yapamadın.
<laughs> Ve siz buna güzellik diyorsunuz. Siz tam bir korkuluksunuz.
Ha.
<laughs>
Ha. Ha. Aa! Ha, ha, ha! Bize ne yaptın?
Oh, oh.
Nasıl yaparsın bunu?
Cindy, sana tekrar geleyim ne olur.
Aa!
Önce ben gideceğim. Oh, oh.
Aa! Aa!
Lütfen, hayır ben.
Lütfen, lütfen. Pekala, bunun hakkında düşüneyim.
Aa!
Lütfen, lütfen.
Gitme, gitme.
Gitmeyin, daha fazlasını yaparım. Bilim güçsüz kaldı. Aa, yine mi Cindy? Pekala, şimdi ona bir oy vereceğim.
<laughs> Hmm.
Cindy. Hmm. Snickers.
Sen alamazsın.
Bu senin mi?
Evet. Ben de onlardan çok var neyse. Geri çekil. Hayranlarımı korkutma.
Korkutucu değilim.
Hmm, bu daha iyi. Kim şeker ister?
Ben, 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 ben. Evet, ver bana, bana, bana.
Evet, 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 evet.
Aa, dikkatli olun, ben çöp değilim. Oo! Şeker zararlı ve sağlıksız. Ve paketler gezegeni kirletir. Biz şekere karşıyız.
Ha, biz onun için varız.
Evet. <laughs>
Onu geri dönüştürürseniz çok faydalıdır.
Hmm. İşte takı. Kim takmak ister?
Ah,
Biraz daha yiyin.
artık yiyemiyorum.
Ah, ye dedim.
Takılar.
Aa.
Ah, bu da ne? Benim şekerlerimden yapmış.
Aa, al.
Harika. Vay.
Al sen de bunu al. Al bakalım.
Aha.
Görüşürüz. <laughs>
Çok sinsisin, bunlar benim şekerlerim.
Her şeyden önce onlar çöptü. Ancak geri dönüştürüldü, takı oldu.
Yine de eziksin.
Test edelim mi?
Ha, altı.
Bende de altı tane var.
Yine de benim şekerim daha iyi.
Hayır, takılar.
Şeker.
Takılar.
Şeker.
Takılar.
Ugh. Kim okul kraliçesi olacak görelim bakalım.
Oo, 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 oo.
Oh, ah, ah, ah. Aha, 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 aha.
Merhaba.
Merhaba. Tacı getir.
Aa, aa, he, he, ha.
Ha?
Ha?
Oh, oh.
Oh.
Aa.
Hayır.
Tacım.
Benim tacım.
Hmm.
Ah, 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 ah.
Şey, sanırım bu kadardı.
Aa, bir fikrim var.
Aa, benim de bir fikrim var. Yarışma devam ediyor.
Aa, oh,
Ah, ah, ah. Woohoo! Okulun kraliçesi Cindy ve Alexa.
oh.
Kim daha havalı biliyoruz.
Ve daha akıllı.
<laughs> Oh.
Pika pika.
Ah, kaçın!
Pikachu.
Ah!
Oh. Huh? Oh. Pikachu. <laughs>